Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. 2022 Taksim 415 474 ihale kayıt numaralı ihalemizin ikinci oturumuna geçmiş bulunmaktayız. Kapalı olarak yapılan ilk oturumda tüm firmaların 4 isteklinin de yasak teklifleri alındığı ve ihaleye katılım yeterli kriterlerini sağladığı anlaşılmıştır. Ve saat 11'e kadar son fiyat tekliflerini vermeleri için EKAP üzerinden davet edilmişlerdir. İkinci oturumu başlatıyorum. Teklifleri açıyorum. Cetaş Madencilik son teklifi 1.399.800 Türk Lirası. Teklif mektubu uygun. Muslular Sanayi Ticaret Turizm Limited Şirketi'nin son fiyat teklifi 1.125.600 Türk Lirası. Mektup uygun. Güven Altyapı İnşaat Limited Şirketi'nin son fiyat teklifi 1.536.000 Türk Lirası. Yeni fiyat teklif mektubu uygun. Son olarak Faik Mutlu. Faik Mutlu'nun teklifi 1.440.000 Türk Lirası. Bir fiyat teklif mektubu uygun. Yaklaşık maliyet 1.573.200 Türk Lirası. 1.573.200 Türk Lirası. İhalemize 5 istekli davet edilmişti. İlk oturumda 4 adet teklif vardı. Geçerli bulunduğu için 4'üne de davet yapıldı. 4'üne de tekrar teklif alındı. Son fiyat teklifleri. EKAP üzerinden kesinleşen ihale kararı ihaleye katılan tüm isteklere bildirilecektir. İhalemizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.